Buyurun başkanım.
Türkiye'nin en temel sorunlarından bir tanesi yeni anayasa sorunu, problemi. Türkiye'nin behamahal demokratik sivil yeni bir anayasaya ihtiyacı var. Maalesef Türkiye'yi otuz yıldır yöneten sivil hükümetlerimiz milletimizi yeni sivil demokratik bir anayasaya kavuşturmadılar. Bu iki bin on bir seçimlerinden önce şu anda mecliste bulunan iktidarıyla, ana muhalefetiyle bütün siyasi partilerimiz milletimize yeni anayasa vaadinde bulundular ve bunun da sözünü verdiler. Mevcut iktidar partisi millet kendisine tek başına yeni anayasa yapma imkanı verdi, bunu değerlendirmedi. Referandum yoluyla yapma imkanı verdi, bunu da değerlendirmedi. Şu anda referandum sayısı da yok ve uzlaşmak zorunda. Mecliste iki yıla yakın bir zamandır bir anayasa uzlaşma komisyonu kuruldu. Maalesef burada da top çevirmeye devam ediyorlar. Ve ben şunu söylüyorum. Biz Büyük Birlik Partisi olarak sivil demokratik yeni bir anayasadan yanayız. Bugün Meclis Başkanı yeni anayasa turlarına başlıyor. Fakat milletimiz şunu iyi bilsin ki iktidarıyla, ana muhalefetiyle, meclisteki diğer muhalefetiyle şu anda mecliste bulunan siyasi partilerimiz yeni demokratik sivil bir anayasa istemiyorlar. Sayın Meclis Başkanı'nın bu anlamda turlarının da ben beyhude olduğunu düşünüyorum. Bir sonuç almayacağını düşünüyorum. Bir kılık kıyafet yönetmeliğinde bile anlaşamayanlar, bir araya gelemeyenler Türkiye'yi sivil yeni demokratik bir anayasaya kavuşturamazlar. Eğer yeni sivil demokratik bir anayasaya geçmek istiyorsak önce meclisimizi demokratikleştirmemiz lazım. Oraya gelen milletvekillerinin demokratik seçimle gelmeleri lazım. Tercihli sistemle gelmeleri lazım. Yani siz önce siyasi partiler yasasını demokratikleştirmezseniz, seçim kanunu demokratikleştirmezseniz demokratik bir anayasa yapamazsınız. Bakın önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yine Türkiye demokratik bir anayasaya kavuşturulamayacak ve biz önümüzdeki seçimleri yine antidemokratik bir seçim kanunuyla, siyasi partiler yasasıyla gireceğiz. Düşünün ki eğer partide seçilen siyasi partilerdeki organlar parti genel başkanının iki dudağı arasından belirlenebiliyorsa, meclise gelen milletvekilleri o partinin lideri tarafından iki dudağı arasından belirlenebiliyorsa, böyle bir meclisten bizim demokratik bir anayasa, sivil bir anayasa yapmamızı beklemek hayal olur. Daha önce de söyledim. Mecliste beş yüz elli tane sandalye var ama meclisteki irade dört kişinin elinde. Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve terörist başı P K K'nın elebaşısı Abdullah Öcalan. Bu dört kişinin iradesi, bu dört kişinin ipoteği altında Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bu dört kişi hangi kararı alırsa maalesef diğer milletvekilleri de bu karara uymak zorunda, el kaldırıp indirmek zorunda. Çünkü meclis demokratik bir sistemle, demokratik bir seçim yasasıyla seçilmiyor. Bakın önümüzde yerel seçimler var. Yine seçimlere on beş yirmi siyasi parti katılmayı hak edecek ama hazine üç parti sanki seçime giriyormuş gibi bu yardımı üç partiye verecek. Böyle adaletsiz bir seçim sistemi, siyasi parti yasası olur mu? Yine aynı şekilde önümüzdeki genel seçimlerde yine yüksek ülke barajıyla dünyanın hiçbir yerinde olmayan, Avrupa'nın hiçbir yerinde olmayan yüzde onluk bir seçim barajıyla seçime gireceğiz ve yine milletin iradesi sandığa tam olarak yansımayacak. Evet, biz şunu söylüyoruz. Sandık her şeyin başıdır. Demokrasilerde sandık olmadan hiçbir şey olmaz. Her şey sandıkta başlar ve her şey sandıkta biter. Ama değerli arkadaşlar, herkesin şunu da iyi bilmesi lazım ki sandığın da sandığa giden yolların da demokratikleştirilmesi lazım. Oradaki dikenlerden temizlenmesi lazım. Milli iradenin tam olarak, eksiksiz olarak tecellisine imkan sağlanması lazım. Bunu hükümet isterse yapabilir mi? Meclisteki siyasi partiler isterlerse yapabilirler mi? Yapabilirler. Neden yapmıyorlar? Çünkü kendi menfaatlerini, şahsi menfaatlerini, parti menfaatlerini ülke ve millet menfaatinin önüne koyuyorlar. Yani ülkenin ve milletin menfaatini kendi ve parti menfaatlerinin önüne koymuyorlar. Kendilerini düşünüyorlar, partilerini düşünüyorlar. Önceliği onlara verdiği için de biz oy kaybına uğrarız kaygısıyla, şu anda bulundukları konumu kaybederiz kaygısıyla maalesef ne demokratik bir seçim kanunu ne siyasi partiler yasası yapabiliyorlar ve neticesinde de Türkiye'yi demokratik bir anayasaya kavuşturamıyorlar. Türkiye'yi demokratik bir anayasaya kavuşturacak tek siyasi hareket Büyük Birlik Partisi'dir. Çünkü Büyük Birlik Partisi yirmi yıllık mazisinde göstermiştir ki hiçbir zaman kendi menfaatini, parti menfaatini millet ve ülke menfaatinin önüne koymamıştır. Hep milletim ve ülkem demiştir ve kendi kaybetse bile bu duruşundan vazgeçmemiştir. Bugün de aynı duruşun Türk siyasetindeki tek temsilcisi Büyük Birlik Partisi'dir.